Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin yeni yıl yemeğini ailesi ve sevgilisiyle birlikte yedi. Oğulcan Engin 2023 yılını babası, kardeşi ve sevgilisiyle beraber karşıladı. Yılbaşı bayramında ailesi ve sevgilisiyle bir araya gelen Oğulcan Engin o anlardan poz vermeyi de unutmadı. Ailenin mutlu halleri fotoğraf karelerine böyle yansıdı. Oğulcan Engin, babası Sinan Engin'le, kardeşi Elif Engin'le ve sevgilisi Miray Daner'le çekilen yılbaşı pozlarını Instagram hesabından paylaştı. Onun bu paylaşımları sosyal medyada çok beğenildi. Umarım sizler de beğenmeden geçmezsiniz değerli arkadaşlar. O halde kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olmayı da ihmal etmeyin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.